Yo, get the speaker box loud, hitting that stuff till you hearing that sound. Hitting that stuff till you hearing that sound.
Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim, mükemmelim. Bugün Şile'ye gidiyoruz. Şile'ye fakat MT-09'da gitmeyeceğiz. Başka bir motorla gideceğim. Şu an Cenk abinin yanına gidiyorum. Bir önceki videodan bilirsiniz Ares vardı onda. Şimdi ben Monster'ı alacağım. Cenk abi de Street Fighter'ı alacak. Beraber Şile'ye doğru bir yolculuk gerçekleştireceğiz. Orada fotoğraf falan çekeceğiz. Bakalım birazdan Monster'ı alıp yola devam edeceğiz. O yüzden buradan doğru direkt olarak Monster'ın yanına geçelim. Hadi bakalım. Of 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 of, harbiden böyle bir şey yok. Değişik. Oturuşu şöyle söyleyeyim. MT'den 10 kat daha iyi oturuşu var. Oturuş pozisyonu mükemmel hem de. Çok böyle rahat böyle bir oturuş pozisyonu var. Ama torku aşağıda biraz daha az yani. MT'nin mesela alt devirlerde torku daha az. Daha güçlü pardon. Torku, MT'nin torku daha güçlü bence alt devirlerde. Bunu tabii daha iyi bilmiyoruz. Otobana daha çıkmadık ama normalde MT ile mesela böyle gittiğim zaman MT direkt kafa atıyor. Daha ilk devirlerde böyle alt devirlerde. Bayağı farklı yani. Soldan değil mi abi? Aa, güzelmiş güzel. <laughs> Abi yavaş ya. Vallahi güzelmiş abi. Biraz hızlanınca böyle daha farklı oluyor tabi. Daha tabi alışamadık şu an motora. Biraz daha bir yola çıkalım da o zaman bakacağız durumuna. Cenk abi de Street Fighter'la ortalığı darmadağın etmeye devam ediyor. Bugün valla aklımızda farklı şeyler var. Güzel videolar, fotoğraflar çekeceğimizi düşünüyorum. Cenk abi dur, daha motora alışamadık ya.
Aa, bir şey diyeyim mi ben? MT-09'un shifter'ına iyi diyordum da. Abi bu daha iyi be. Bu ne böyle? Hiç anlamıyorsun geçtiğini ya. O kadar iyi ki. <laughs> 10.000'den sonra. Ona kaç bin çeviriyor bu?
16. 10.000'de bas bak mesela, anlayacağım. 10.000'e getir 1'de 2'de.
O kadar ha. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, bunun oturuşu çok tuhaf ya. Başka bir şey ya bu. <laughs> Ulan bu nasıl bir makina? Çok güzel ha ya. O. Vallahi çok güzel ya. Bir şey değil mi? Motor çok ağır ama çok konforlu. Şu an mesela Monster'dan indim, buna bindim ya. Bu ne lan böyle? <laughs> Vay anasını ya. Olaya bak ya. Öf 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 öf. <laughs> Çok tuhafıma gidiyor ya motor. Ya ağır bir motor. Gerçekten çok ağır bir motor. Dikkat de etmek istiyorum yani, böyle şey yapmak istemiyorum motor ama. <laughs> Selesi taş gibi var ya. Vallahi çok güzel ya. Anlatmaya gerek yok abi bunu. Neyini anlatayım ben bunu ya. <laughs> Bas diyor Cenk abi, bas. Bakalım şöyle kaydediyor mu? Oha! Lan! Lan arkaya kayıyorum. <laughs> Lan bu ne lan? Ay! Oğlum bu nasıl bir şey? Oh! <laughs> Hani şey, uçak hani böyle kalkar ya bir anda böyle hızlanır. <laughs> Aynı onun gibi. Bu ne abi? Oğlum bu ne lan böyle? <laughs> Oh, kas kafamı var ya, ne biçim itti ya. <laughs> Ay Allah'ım ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Oha lan!
Bak şimdi bak bak bak. Gazı sadece veriyorum bak hop. Lan oğlum elim gidiyor. Bu ne lan? Vay tutamıyorum ya gidonu. Ey ya Rabbim ya Resulallah, bu nasıl bir şey ya? Lan arkaya koyuyorum. Allah Allah. Dur götümü şuraya dayayım ya. <laughs> Yoksa arkaya geliyorum abi. <laughs> Kafa atıyor lan. Hop hop hop.
Alalım amına koyayım. Ne?
Hakan yok mu?
Hakan gazlıyorduk, yolda öldü herhalde.
Merhaba kardeşim.
Abi nasılsın, hatırladın mı?
450 SR almış, saplayacakmış.
Hayda.
Şimdi vazgeçti beni görünce ama. Bir böyle bir ruhla bir çıktı reis.
Ah.
Hakan vefat etti ha.
Bilmiyorum ki nerede abi.
İyi çocuk ya.
Şöyle size göstereyim arkadaşlar makineyi.
Abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Böyle jilet gibi. Nereye?
Abi Yılan'a gideceğim, oradan hemen direkt eve gideceğim.
Ha, görüşürüz, Allah'a emanet. Böyle abi cihaz. Arkada şöyle iki tane koldan Akrapovic falan filan. Adam fena.
Aa, inanılmaz sürüyor abi diyor, benim diyor burada diyor kimse geçemez diyor. Bir çıktı
Çok değişik bir kafa var ya makinede.
geç abi yaptı.
Çok güzel. Kırmızısı mükemmel.
Oldum amına koyayım. Geldi dedi ki abi diyor.
Uf, kollarım ağrıdı. <laughs> Kerem insanlık dışı sürüyor ya. Streetfighter aldı şimdi. Ben Monster SP'yi aldım. Tabii ben şimdi kendi motorum olmadığı için bu öyle hırçın kullanmak istemiyorum. Normal gidelim abi tadında. Çünkü benim değil abi. MT olsa burada biraz hırçın kullanırım ama kocaman bir eşek arısı gözümün önüne patladı. Dostlarım, virajımıza geldik. Burada fotoğraf çekilirken arkadaşın da fotoğrafını çekiyordum. Biraz bayağı bir sert yattı. O yüzden 450 SR şuraya bariyerlere girdi. Pek fazla bir şey yok, arkadaşımız da iyi iş. Allah'a şükür. Biraz morali bozuldu ama kolun çok yırtılmış.
<laughs> Tamam. Ceket olmasa var ya kolumu herhalde bırakmıştım.
Seni çekiyorum şimdi. <laughs> Geçmiş olsun diyenlere teşekkür et şimdiden. <laughs> Motor bu halde. Allah'a şükür arkadaşımız iyi.
Sürttü. Pek sürtmese motor atmayacaktı. Pegler sürttü.
Fotoğraflarım var ha, ben anlamam. Adamlar yorum yapacak bakalım. Nasılmış?
Abi ne oldu biliyor musun? Pegler sürttü. Sürtünce ağırlık kaydı. Motor da fırladı.
Geçmiş olsun. Hadi görüşürüz. Dikkatli ol.
Eyvallah abi sen.
Kendine iyi bak. Haberdar et. Instagram'dan bana yaz. MotoLost ismi.
Tamamdır.
Oradan yaz, ben sana atacağım.
Bu yine niye bağlanmıyor amına koyayım?
Kaza yapmasaydı iyiydi ya valla. Ha, yeni almış motoru da. Şurada virajda tırtıklar var. O tırtıklar sebebiyle maalesef işte şey yaptı. Ben de yere oturarak çekecektim. Dedim oturmayayım, şey yapayım yani. Ayaklarım tetikte olsun ne olur ne olmaz diye. Tabii ben o anda tetikteydim zaten de kameranın ekrana baktığım için fark etmedim olayı. Tabii seri çekime de aldım. O anda bayağı bir şey yaptı. Hadi dikkatli ol. O anda seri çekimde olduğu için zaten makina tüm anı yakaladım o anda. Geçmiş olsun ya. Allah'tan iyi. Motor bariyerleri girdi. Bir yarım saat sonra onu çıkarmakla uğraştık. Allah'a şükür bir şey olmadı arkadaşımız iyi ya. Sonradan dahil oldu arkadaşımız. Biz tabi biraz daha dikkat ediyoruz yani böyle şeylerde. Orada dikkat ediyor ama işte anlık ufacık bir dikkatsizlik böyle sonuçlara sebep olabiliyor. Allah kimseye kaza bela göstermesin. Abi motorun şakası yok. Yani tehlikeli, bak ben videoda söyledim mi bilmiyorum ya. Söyledim de oraya koyacak mıyım bilmiyorum da. Yani söyledim, dedim ki abi tehlikeli. Bir de şimdi bak bu mesela benim motorum değil şu an bu. Bana da diyorlar işte viraj yap çekerim seni falan filan diye. Yok abi ben istemiyorum. Çünkü benim motorum değil yani. Allah korusun. Benim motorum olsa tamam. Ama işte dikkatli olacaksın abi ya. Motor işi sıkıntı değil. Acele etmeyeceğim. Aynen arkadaş orada şimdilik atlayacak motoruna. Üzgün üzgün evine gidecek. Kendisi hem öğrenci hem kuryelik yapıyor. Şu an herkes sakinleşti yani. Herkes yavaş gidiyor. Çünkü biraz şey yaptık yani. Moralimiz bozuldu açıkçası. Sese bak. Yerde yapraklar falan çok güzel duruyor ya.